Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor 6. haftada konuk oldu. Sebat Gençlik Spor'a 3-2 yenildi.
52 Orduspor ligin 6. haftasında deplasmanda Sebat Gençlik Spor'a 3-2 mağlup olarak liderliğini kaybetti. Temsilcimiz Nesine 3. Lig 3. grubun 6. haftasında Sebat Gençlik Spor'a konuk oldu. Ortahisar Yavuz Selim Stadyumunda oynanan mücadelenin 5. dakikasında Mor Beyazlılar Zafer Göktuğ Erdem'in golüyle 1-0 öne geçti. Trabzon ekibi 9. dakikada Veysel Sönmezsoy'un golüyle eşitliği yakaladı. Sebat Gençlik Spor 18. dakikada Veysel Sönmezsoy'un golüyle 2-1 öne geçti. 52 Orduspor 26. dakikada Zafer Göktuğ Erdem'in golüyle eşitliği yakaladı. Karşılaşmanın ilk yarısı 2-2 sona erdi. Sebat Gençlik Spor 68. dakikada Sefa Küpeli ile 3-2 öne geçti. Karşılaşmanın kalan dakikalarında skor değişmedi. Mor Beyazlılar deplasmanda Sebat Gençlik Spor'a 3-2 yenildi. Mor Beyazlılar bu sonuçla 13 puanda kalırken Sebat Gençlik Spor puanını 16'ya çıkararak ilk sıraya yerleşti.
Fatsa Belediyespor deplasmanda Yozgat Belediyesi Bozokspor'a 3-2 yenildi.
Nesine 3. Lig 3. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor 6. haftada Yozgat Belediyesi Bozokspor'a konuk oldu. Kırşehir Ay Stadyumunda oynanan mücadelenin ilk yarısı 1-1 eşitlikle sona erdi. Karşılaşmanın ikinci yarısında temsilcimiz bir gol bulurken Yozgat ekibi 2 gol buldu. Sarı lacivertler deplasmanda rakibine 3-2 mağlup olarak playoff yarışında 3 puan kaybetti. Fatsa Belediyespor aldığı bu sonuçla ligdeki ikinci mağlubiyetini elde etti. Temsilcimiz oynadığı 6 maçta 3 galibiyet 1 beraberlikle 10 puan toplamayı başardı. Yozgat Belediyesi Bozokspor ise aldığı galibiyetle puanını 10'a yükseltti.
Karadeniz Offroad Kupası'nın son yarışları Ünye'de yapıldı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu ve Ünye Offroad Spor Kulübü işbirliğiyle 18. Karadeniz Offroad Kupası 5. ayak yarışları ve aynı zamanda sezonun son yarışı olan Enes Coşkan etabı Ünye'de gerçekleştirildi. Kıyasıya mücadelelerin yer aldığı heyecan dolu yarış yoğun ilgi gördü. Ünye Sahilköy mevki eski havaalanında düzenlenen ve 17 kulüpten 40 aracın katıldığı yarışlarda araçlar çeşitli engellerle zorlaştırılmış ağır parkurlarda kıyasıya mücadele etti.
Ülke genelinden pilot ve araçların yer aldığı yarışlarda motor gücüne göre farklı kategorilerde yarışan sporcular zorlu parkuru en hızlı ve hatasız şekilde tamamlamaya çalıştı. Aynı zamanda Ünye etabı final olması sebebiyle de sezonun kaderini belirleyen yarışlara ev sahipliği yapmış oldu.
Çocuk maratonu Ordu'da düzenlendi.
Ordu'da 1 kilometrelik çocuk maratonu koşuldu. Türkiye Atletizm Federasyonu'nun Ordu Yarım Maratonu ve Halk Koşusu etkinlikleri kapsamında çocuklara yönelik aktiviteler gerçekleştirildi. Çocuklar Büyükşehir Belediyesi önündeki organizasyonda badminton, bilek güreşi, dart gibi sportif faaliyetlere katıldı. Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Hakan Yüksel, Ordu'ya değer katmak için etkinliği seneye uluslararası düzeyde yapmayı planladıklarını söyledi.
Ortalama 100 çocuğumuz çocuk maratonuna katılır diye düşünüyorduk. Şu anda 170 oldu çocuğumuz. Halk koşusuna bir 500 civarında falan olsa yeterli diye düşünüyorduk ilk etapta. Ama şu anda bakıyoruz ki 600'ün üzerine çıkmış halk koşusu da.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.